Diyarbakır'dayım. Her zamanki gibi sokaktayım. Yurttaşlarımızla dertleşiyoruz. Esnafla, odalarla, taziyelerde mellelerle, düğünlerde düğün sahipleriyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Tabii herkesin bir gündemi var. Türkiye'nin bir gündemi var, Diyarbakır'ın da gündemi var. Öncelikle sorulan soru bana şu: bu süreç başarıya gider mi? Gerçekten barış olur mu? Adalet ve Kalkınma Partisi samimi mi? Bozulmaz değil mi? Bu sorulara sıkça muhatap oluyorum. Şunu ifade ediyorlar: mutlaka orada olun. Biz size güveniyoruz. Bu masanın bir daha bozulmaması lazım. Daha önceki gibi bozulursa her şey daha da berbat olur. Bu talepler, bu sohbetler sıkça benimle yapılıyor. Tabii ki yurttaşlarımızın diğer gündemi de var. Ekonomiyle ilgili gündemleri var. Çiftçilerin kendi gündemleri var. Ee, yani ne mısır, ne pamuk, ne e, buğday para etmedi. Girdiler çok fazla. Yoksulluk diz boyu, işsizlikle ilgili talepler var. E, ama asıl gündem, ilk sorulan soru süreç ve Türkiye'nin Kürt meselesinin bir barışla, silahsızlanmayla, demokratikleşmeyle, adaletle buluşarak çözülmesi. Bir kez daha Diyarbakır'dan kanaatlerimi paylaşmak istiyorum. Bu süreç tabii ki bir mevzuat meselesidir. Bir mevzuatı parlamentoda birlikte yapma meselesidir. Ama aynı zamanda bu sürecin önünde engel olan, engel gibi duran e, bürokrasinin, yargı bürokrasisinin uygulamalarıdır. Diyarbakır'dan çok rahatlıkla bu görülüyor. Çok rahatlıkla görülüyor ve insanlar, yani işte burada bir operasyon olmamasına rağmen Türkiye'nin değişik yerlerinde yapılan operasyonları, siyasi operasyonları, transferleri ve e, yurttaşlarımıza, belediyelere ve insanlara karşı yapılan operasyonları bu süreçle ilişkilendiriyorlar. Bu tamamen size karşıdır ve bu sürece karşıdır diyorlar. Açık bir biçimde. Bu komisyonun çalışmalarına karşıdır aynı zamanda. Barış olmasın diyedir. Yurttaşlarımız burada bunun farkındalar. Acaba Adalet ve Kalkınma Partisi ve bu süreci yönetenler bunun farkındalar mı? Buradan sesleniyorum. Toplumun bu sürece olan inancını bozmayın. Daha da güçlendirmek zorundayız beraber. Güçlendirmek için de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin daha fazla inisiyatif alması lazım ve bir zihniyet değişikliği yapması lazım.